Merhaba, bu videoda size Samsung Galaxy A yirmi altıda nasıl virüs taraması yapacağınızı göstereceğim. Bunu yapmak için ayarlara gidin. Sonra Güvenlik ve Gizlilik bölümüne giriyoruz. Uygulama güvenliğine gidebiliriz. Daha sonra uygulama korumasına gidebilir ve burada telefonu tarayabilirsiniz. Tarama başlayacak ve kısa bir süre içinde her şey taranmış ve hazır olacak. Ve telefonunuzda herhangi bir tehdit olup olmadığını ve tüm bunları öğrenebileceksiniz. Ve şimdi herhangi bir tehdit tespit edilmediğini görebilirsiniz. Geri gideceğim. Ayrıca Google Play Protect'e de gidebilir ve burada Play Protect ile manuel olarak da tarama yapabilirsiniz. Bence bu da aynı şekilde çalışıyor. Ve nedenini gerçekten anlamıyorum. İki seçenek var ama sanırım daha iyi bir doğruluk için ikisini de kullanabilirsiniz. Ve tarama tamamlandığında zararlı bir uygulamanız olup olmadığını size söyleyecek. Ve bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.